Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Counterblox'un ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. En son arkadaşlar çok uzun zaman önce oynamıştık. Kaç kaç önce bayağıdır oynamadık arkadaşlar. İkinci bölüm geldi işte arkadaşlar. Ama farklı hesap biliyorum. Hesap gitti biliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar. O zaman biz hemen terörist terörist alalım arkadaşlar. Terörist şey alalım. E, sarıyı alalım arkadaşlar. Tamam, keleş yeter bu, bu yer arkadaş.
Blow them up.
Bak unutmuşum aga oyunu ya. Şey nerede ha? Şöyle şurada değil mi? Unutmuşum oğlum ya. Çok unutmuşum ya. Sen şunu çok unutmuşum. Ya bu kadar unutulmazlık olmaz ya. Ya şurada adam var mı? Uzun zamandır oynamıyorum hiçbir şey. Unutmuşum hepsini ya. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika arkadaş. Abi o kadar unutmuşum ya. Unutmamışım ya. Bakalım bakalım. İyi dakika iyi iyi iyi. Nerede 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 nerede? Adam adam adam. Abi hepsi oradaymış bak, skill'lerimi unutmuşum arkadaşlar. Skill'lerimi unutmuşum ben. Skill'lere bak. Abi. Ya ooo, sniper'la vurdu. Yok sniper'la vurmuş. Yok sniper'la vurmamış. Tamam. <clears throat> Diğer ele yatakta. Abi. Direkt aldılar, böyle olmaz ki abi. Abicim. Abi. Abi o kadar unutmuşum ki oynayamıyorum abi. Abi bir kere korkma. Abo. Şöyle bir alayım. Abi bu ne? Hile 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 hile. Oldum vallahi. Abi ya. Kaybettik ya. Abi çok o kadar unutmuşum ki oynayamıyorum resmen. Çok fena unutmuşum. Böyle olmaz arkadaş. Böyle olmaz. Hiç olmaz arkadaşlar. Hadi be abicim, güzel oynayalım. Hop bak unutmuşum. Çok fena skill'lerimi unutmuşum bak şu an. Arkadaşım sen nereden görüyorsun beni ya? Hile misin sen ya? Adam hile mi ya? Patlamadı o. Kaybettik. Yine üç iki oldu arkadaşlar. Eski skill'lerim olsaydı. Aga be, aga be, eski skill'lerim oldu. Hemen bir flashback geçelim.
Tam çıkabilir arkadaşlar. Dedim bir tanesi. Oh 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 ya ay, ay. Arkadaşlar çok güzel gidiyordu. Adam kötü olur, alamadım.
Oha, iki kişi çıktı arkadaşlar. O yüzden alan... Oh, kazandık. Oğlum hiçbir şey bana kazandık lan. Koş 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 koş. Alayım ben yine de. İşimize yarar. Abi oynamadan o kadar uzun olmuş ki hiç adam öldüremiyorum artık. Evet, öldüremiyorum artık. Çok barbardım. Bakar mısın? Çok kötüyüm. Arkadaş bu ne?
Hey, bu ne? Abi o adamlar böyle nasıl oynuyor abicim? Oğlum oyuna şurada başlıyorsa bir kişi öldürdü lan. O da uçuyordu.
Keleş yerine bir dahakine başka bir şey alacağım.
We have been detected.
Sen niye bu kadar hızlı koşuyorsun? Siz niye bu kadar hızlı koşuyorsunuz ya? Cici oldum. Çok iyi oynuyor.
Fire in the hole!
Çok kötü oynuyor.
Yeter. Yeter.
Şimdi kötü oluyor. Başka bir şey alıyorum. Ben almayacağım. Keleşten devam edelim.
Blow them up.
<gasps> Keleş almayan adam değildir oğlum. Adam değildir la. Yok yok. Nerelere sıkıyorum abi. Adamlara sıkıyorum. Sıkıyorum olmuyor. İşlemiyor adamlara. İşlemiyor. Yine siyasi yedik yine ya. Bana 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 headshot atacak bu adamlar ya. Ben şunu alayım.
Abi bu ne? Bu ne? Yine kazandık.
Onun içindeyim. Gideceğim şuna.
Opening fire!
Bring fire.
Grenade!
Bunda mı geliyor mu diyor. Geliyordu evet. De çok nadir geliyor. Ha.
Abi sonunda ikinci adamımı öldürdüm. Ben de değilsin. Bunu da ikinci adamımı öldürüyorum. Abi geç. Tamam da adam. İlerliyoruz. İlerliyoruz tamam. Ben de mi? Hayır, ben istemem bunu.
Blow them up.
Bunu, bunu. Atabiliyor muyuz? Şöyle atıyoruz. Ya da hayır, G ile. Şunu alın. Oynamayı unutmuşum bay. Lan. Kaldım. Ha, çıktım. Sus lan. On... Abicim bu. Abi ne kadar kötü vuruyor. Crosshair'dan mıdır nedir? Abi bu nedir? Ben şunu bana bakayım. Şimdi ısı motoru elli saniye hiçbir şey. Come on. Ben oynamıyormuşum ki aga. Bak pusuda bekleyecek. Hop, pusuda pusuda bekleyecek. Ben bir çok mutlu. Yapma. Kara sana bay bay. Kafaya vurmamız lazım. Ben öylesine. Oo, dur. Ben şöyle dır yapıyorum ya. Yapma abi şöyle ya. Korkudan altına mı sıçıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Bir dakika dur. Come on. Bak ne kadar düzgün şöyle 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 yapayım. Evet. Son tur bitti. Tabanca alacağız. Ben bir eagle alayım ya. Eagle aldım ben. İmkanı yok. İnanamıyorum. Tamam, onu, onu yukarıdaki abim aldı. O ben şunu alayım aga. Sagalasın. Beleş. Deagle. Ne Eagle dedim değil mi ben işte? Deagle lan. Ne Eagle, Deagle.
Eagle mı Eagle mı? Anlamadım, neyse. Boş ver. Deagle Eagle'dır. <laughs> Kazandık. Tak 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 hava yatırıyorum. Tak tak tak. Son. Arkadaşlar böyle böyle tarz videonun daha çok gelmesini arkadaşlar. Aşağıdan abone olmayı unutmayın ve zil tıklamayı arkadaşlar. Onun şöyle bir şey var. Onu tıklamayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Çık çık.